Anne.
Oğlum.
Çikolata istiyor.
Çikolata mı istiyorsun? Al bu parayı git al bakalım.
Tamam.
Dikkat et bak, elli lira verdim, kaybetme sakın, tamam mı?
Tamam.
Şimdi çok dikkat et ama, tamam mı kendine? Bisikletle mi gideceksin?
Tamam.
Dikkat et, paranın hepsini harcama. Bay bay oğlum.
Bay bay.
Kapı çaldı. Geldi galiba Rüzgar Asaf.
Anne ben ne aldın?
Ay ne aldın sen böyle? Bakayım anneciğim.
Şeker.
Oğlum bu çok pahalı. Kinder Shoko Bons almışsın sen. Bu yirmi beş T L'lik bir şeker. Bakayım para üstüne. Para üstü nerede?
Yok.
Aa, paranın üstü yok mu?
Bana bak.
Bakayım. elli T L'den bu mu kaldı anneciğim?
Evet.
Sen neden bu kadar pahalı, pahalı bir çikolata aldın oğlum? Bu yirmi beş T L'lik bir çikolata.
Ama ben onu yemek yedim diye.
Yarın bu pahalı çikolatasını açıyoruz. Bakalım nasıl bir şeymiş bu. Ne varmış içinde? Dök bakalım babası. Vay canına, bir sürü küçük küçük çikolatalar var Rüzgar. Mutlu oldun mu?
Evet. Nasıl açılıyor bu?
Hadi aç bakalım, ye bakalım, tadını beğenecek misin?
Hmm, çok güzel ama pahalı değil.
Pahalı değil mi? Peki tamam, afiyet olsun. Nasıl? Güzel mi? Hmm. Bakıyoruz. Nasıl bir şeymiş bu böyle? Bakalım. Hmm. İçinde süt dolu arkadaşlar. Beğendin mi Rüzgar Asaf? Afiyet olsun. Bay bay.
Bay bay gidiyoruz.